Selamlar dostlar. Bu videoda sizlerle birlikte Shibarium ve BabyDoge üzerine konuşacağız. Genel kriptodaki son gelişmeler, boğa neden gerçekleşmedi, ne zaman gerçekleşebilir, bunun detaylarını inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup destek olursanız çok seviniriz. Sizler için özel video ve içerikler üretmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Abonelikleriniz bizler için önemli. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlk olarak Shiba kısmıyla başlayalım. Shiba kısmında bildiğiniz üzere Shibarium gerçekleşmediği, gerçekleştiğindeki pek fazla pozitif etki gerçekleşmediğinden kaynaklı yatırımcıların akıllarında şüphe varken yine pozitif adımlar Shibarium tarafından gelmeye devam ediyordu ve Shibarium beklentisinin yüksek olduğuna değinmiştik. Burada da Shibarium'un satın alma boneye katılan ve ayrıca Shibarium yakma işleminde katılan her cüzdan zaten bir milyon cüzdanı var. Bunu düşünün diyerekten ekstra olarak belirtmiş ve burada da gördüğünüz gibi Shibarium ağı zamanla daha güçlü olacağını ve bir milyon cüzdan on milyon cüzdana ulaşabileceği beklentileri burada bizleri tarafından açıklanmış durumda. Shibarium tarafından beklenti tam olarak gerçekleşmese de pozitif adımların yavaş yavaş gelmesi bekleniliyor. Shiba kısmını hızlı bir şekilde atlayıp BabyDoge'a baktığımızda BabyDoge'un resmi Twitter sayfasında gördüğünüz üzere CoinGecko'da BabyDoge trendlerde diyerek bunu paylaşmış. BabyDoge, Shiba gördüğünüz gibi burada da trendlerde olduğunu görebiliyoruz ve BabyDoge'da ciddi oranda bir fiyat yükselişi var. Hızlı bir şekilde baktığımızda da arkadaşlar burada görebileceğiniz gibi fiyatlarda yüzde onluk bir artış, hacminde yüzde yüz yirmi beşlik ve gördüğünüz üzere çok sıfır on bir değerlerinden neredeyse çok sıfır on üçlere doğru bir yukarı yönlü hareketliliğinde geldiğini burada görebiliyoruz. BabyDoge da ciddi anlamda favori coinler olma yolunda pozitif pozitif giderken tabii ki iğnelenmelerin daha sık gerçekleştirdiğini görüyoruz. Ancak BabyDoge kısmında da gelişmeler önemli olacağını belirtelim. Genel kriptoya bakalım arkadaşlar. Boğa ne zaman gelecek beklentileri içerisinde yatırımcılar genel olarak ve Nisan iki bin yirmi dörtte dördüncü halving başlayacağı söylentileri var ve bununla birlikte yüzde üç yüz yüzde beş yüz civarında bir fiyat artışı, yani yaklaşık yüz seksen iki yüz dolar bin, bin dolarlara kadar Bitcoin fiyatlarının artması beklendiği söyleniliyor. Tabii ki bu da bizler için pozitif iddia. Fiyatların iki bin yirmi dört ile boğa ile birlikte yükseliş trendine girmesini beklerken bizlerin karşısına neler çıkacak, bizleri neler bekliyor hep birlikte bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Bunun yanı sıra bildiğiniz üzere gündemde olan bir BlackRock, BlackRock Bitcoin E T F işlemleri var. Bunda da arkadaşlar e, çoğu kişinin spot E T F'leri desteklemek için fiziksel Bitcoin'e ihtiyaç duyacağını anlamıyor ve bununla birlikte de daha ucuz fiyatlardan almışlar veya kendileri için uygun bir nokta ile e, almak için fiyatların manipüle edildiğini ve bu şekilde fiyatların düşürüldüğünü, bu da olası bir senaryo, Bitcoin için senaryo olduğu düşünülüyor. Çünkü gördüğünüz üzere fiyatların yirmi dokuz bin bantlarından yirmi beş bin bantlarına kadar gerilediğini görmek yatırımcıların için soru işaretleriydi ve bu düşüşün etkilerinden birkaç tanesi de fiyat manipülasyonu olduğu söyleniyor. Yine bu tarz son dakika gelişmeler, iddialar için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sizlere bu tarz gelişmeler oldukça sunmaya çalışacağız arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.